Selam arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz kızlar? Evet kızlar. Hadi şimdi çıkacağız, gidiyoruz. Ayakkabılarınızı giyin. Hadi kızlar gidelim. Evet arkadaşlar, bugün kızlarla havada güzel diye parka gidiyoruz. Evet. Kızlar binin, şimdi gideceğiz, tamam mı? Hadi oturun yerlerinize. Arkadaşlar parka geldik. Hadi kızlar binin bakalım. Evet kızlar kaydırağa biniyorlar. Hangisinden kayacaksınız?
Hangisinden kayalım? Kızlar gelin. Gelin buradan.
Hadi geçin bakalım oradan. Evet hadi bakalım. Kızlar. Hadi kay bakalım. Aferin. Hadi kay bakalım Kader sen de. Evet. Aa, Fatma'ya bakın nereye çıktı. Fatma oradan çıkma bak. Hayır şeyden, merdivenden. Geç geç geç. Bak buranın altında, buradan buradan buradan. Yavaşça. Hadi geç geç, merdivenden çık. Hadi kay bakalım. Hadi. Songül hadi sen de. Ha, Fatma kaydı. Hadi Songül gel bakalım. Songül, Songül buradan gel bak. Evet. Geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Kader geliyor. Kader de geldi. Aa, Fatma içinde kaldı. Hadi şimdi bak bu yeşille binin isterseniz.
Arkadaşlar sana. Yeşilden kay, şuradan kay.
Hadi koş koş koş. Dikkat et kendine.
Hangisinden?
Hadi yeşiline geçin.
Gel.
Hadi oradan Songül'e de yardım et. Arkadaşlar Songül'e yardım et. Bekleyin orada. Songül'e bak.
Benim peşimden de gelme. Ben kraliçe.
Aferin. Hadi gel.
Oo, bura da gibi.
Hadi Songül.
Arkadaşlar.
Hadi gel kay. Hadi ben buradayım.
Elimi elektrik.
Hadi hadi ben buradayım, gel. Evet. Evet. Aferin. Hadi çıkın bakalım. Hadi hadi hadi.
Hadi şöyle.
Evet. Kızlar dikkat edin.
Arkadaşlar.
Ama tırmanamazsın. <laughs> Hangisinden kayıyorsunuz? Bir dakika.
Mavi. Hadi.
Aferin. Hadi kayın bakalım kızlar.
Hadi. Arkadaşlar Ceylan çok çarpıyor.
Evet. Hadi koşun bakalım. Hadi. Aa, dağa çıkar gibi çıkıyorsunuz. Hadi yeşiline gidin bu sefer de.
Sefer de yeşil.
Fatma oradan Songül'e de bak. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kaydırağa geçiyorlar.
Elektrik.
Hadi geçin bakalım.
Arkadaşlar. Ay korktum.
Hadi kayın bakalım.
Elektrik çarpıyor.
Hadi gelin gelin. Evet, önce Fatma geliyor. Şimdi Songül geliyor.
Arkadaşlar elektrik çarpıyor.
Evet, şimdi de Hüseyin geliyor. Evet arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi oradan tırman bakalım Fatma. Tırmanabilecek misin? Evet, hadi. <laughs> Hadi hadi gelin çıkın bakalım.
Arkadaşlar böylelerde daha. Ay. Arkadaşlar arkadaşlar şaka. Arkadaşlar
Evet kızlar. Songül düşme, dikkat et.
Ay.
Kaderli Fatma beraber kayıyorsunuz.
Arkadaşlar. Ay.
Dikkat edin.
Hadi gel. Arkadaşlar burada çok tehlikeli. Ay. Ay.
Evet kızlar, hadi bakalım. Aa, Kader nereye gitti? Burada. Evet, Songül de burada. Evet kızlar. Songül neredesin? Kaydıraktan kay. Evet arkadaşlar, Fatma geliyor şimdi de. Evet. <laughs>
Arkadaşlar ya şu beyaz taraf var ya.
Evet, Kader de geliyor. Şimdi de Songül. Hadi kızlar. Fatma. <laughs> Oradan düşersin. Hadi Songül. Hadi Kader. Kayın bakalım. Evet, şimdi geliyorlar. Evet, hadi gelin bakalım kızlar. Evet arkadaşlar. Hadi kim geliyor bakalım? Evet, Fatma, Songül. Hadi Kader de geliyor. Evet. Hadi kızlar, devam edin bakalım.
Evet arkadaşlar, Fatma, Kader burada. Neredesiniz? Kayboldunuz.
Bu sefer bundan kayalım.
Evet.
Arkadaşlar buraları çok sıcak.
Evet, aşırı sıcak. Arkadaşlar daha yaz gelmedi ama yaz havası var. Gelin bakalım. Evet.
Tövbe estağfurullah.
Evet, şimdi Kader geldi. Evet, Songül geldi.
Gel.
Hadi kızlar.
Deniz kızından kayalım. Öbüründen.
Hadi hangisinden kayıyorsunuz?
Kader.
Hadi çıkın bakalım. Evet, dağdan tırmanıyorlar.
Baba.
Hadi bakalım.
Hangi kaydıraktan?
Yeşiline geçin hadi. Hadi yeşiline geçin bakalım.
Gitsin hadi.
Hadi kay bakalım. Aferin. Evet, şimdi sıra Fatma'da. Şimdi Songül.
Arkadaşlar burası orman oldu.
Evet. Hadi tahterevalliye binin bakalım. Hadi bakalım Kader mi kazanacak Fatma mı? Dur, önce Kader binsin.
Ama şey ben tek...
Şimdi Fatma'yı bindirelim.
Ay! Yok olmadı.
Dur bir dakika.
Evet.
Evet, hadi bakalım kim yenecek? Hadi ayağını yere vur. Evet. Aferin.
Gel.
Aferin. Hadi bir daha hadi.
İneyim mi ben?
Evet. Hadi in bakalım.
Ama bir de.
Hadi inliyor musunuz?
Kadar bekle. Kadar bekle yavaş.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Ay. Burası orman.
Evet.
Arkadaşlar ben bir keresinde binmiştim.
Evet, ormandan gidiyoruz.
Orman burası.
Evet.
Kardeşim gelin. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok güzel.
Kızlar 24 saat burada gizlenebiliriz.
Çekeceğim.
Değil mi? Evet.
Bir de arkadaşlar burayı kilitleyen de yoktu. Aa, ama buradan çıkan kimse ağzına vurur.
Evet, güvenlikler bizi görmez. <laughs> Evet.
Çünkü bu çok tehlikeli. Deniz kızı bu sefer de.
Evet.
Evet, deniz kızı.
Evet kızlar, hadi. Dikkat edin bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Evet, Songül de bindi. Hadi bakalım, neredesiniz?
Bu sefer hangisinden kayalım?
Hangisinden kayıyorsunuz? Hadi kayın bakalım, hangisinden kayıyorsunuz? Hadi. Evet, hadi kay bakalım. Tutuyorum seni. Evet.
Evet, elektrik çarpıyor şimdi Kader.
Beynime çarptı. Tekrar çarpacak bana da.
Şimdi de Fatma geliyor. Evet.
Ay ben Allah'tan elektrikten.
Hadi kızlar gelin bakın, şimdi ben size şeker vereceğim. Evet, önce renklerini karıştıralım. Evet, gözlerinizi kapatın bakalım, bulun.
Geldi.
Tamam, gözleriniz kapalı alacaksınız. Hayır, sen kapatma, Songül kendisi kapatacak. Songül al bir tane. Gözün kapalı. Evet, şimdi Fatma.
Yes.
Şimdi de Kader. Evet. Beğendiniz mi kızlar?
Evet. Tam istediğim.
Evet, hadi bakalım. Yoruldunuz mu?
Hayır.
Evet kızlar. Nereye biniyorsunuz?
Arkadaşlar çöplerimizi dağıtmayın. Aa!
<laughs>
Bir iki çıkıyor içinden.
Öyle mi? Dikkat et o zaman, boğazına kaçmasın. Aferin. Hadi sırayla binin bakalım. Evet.
Önce son gel.
Hadi Songül, sıra sende, bin bakalım. Hadi bin. Fatma bindir kardeşini.
Kadar tut. Hoppa. Sallan bakalım.
Kızlar bunlar da sakız çıkıyormuş, biliyor musunuz? <laughs> Hadi sıra Fatma'da.
Arkadaşlar size güzel bir şey yapacağım. Bekleyin.
Arkadaşlar bugün havalarda ısındığı için artık park bayağı bir kalabalık. Bayağı bir dolu. O yüzden.
Arkadaşlar izleyin.
Evet. Eğlendiniz mi? Çok sıcak ama terledik. Hadi gelin biraz dinlenelim ve suyumuzu da içelim. Hadi gelin kızlar, biraz dinlenin. Hadi gel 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 gel. Hadi kızlar hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.